Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tercih dönemi için 10 numara bir video paylaşıyorum. İstanbul Kültür Üniversitesi'ne gidiyoruz. Size çok güzel bilgiler vereceğim, sakın kaçırmayın. Gözlerimin kızarmasına bakmayın. O lensle alakalı bir şey. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ben İstanbul Kültür Üniversitesi'nde tercih günleri boyunca okulda bulunuyorum. Eğer siz de okula gelmek isterseniz beraber tanışabiliriz. Sadece bana Instagram'dan Bengisu ben geldim sen neredesin yazmanız yeterli. Onun dışında size We Accept bursları, indirimler, ilk tercihin %15 değil %30, 35'e kadar çıkartılmış olması. Bunlardan bahsedeceğim. Bugün zaten okulda bol bol bunlardan konuşuyor olacağız. Zaten videonun ilerleyen kısmında da göreceksiniz. Eğer sizin de merak ettiğiniz sorular varsa aşağıda yorumlar kısmına ya da benim Instagram hesabımdan bana yazabilirsiniz. Bugün ayın kaçı bakıyorum hemen. Bugün ayın 5'i. Tercih günleri yarın başlıyor. O yüzden çok daha efektif bir şekilde çalışmaya başlayacağız yarın. Bugün video çekiyorum. Çok heyecanlı. Uzun zaman sonra sanki üniversite günlükleri çekiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Şimdi gidip birazcık kahve içelim.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Ben şu anda gördüğünüz üzere okuldayım. Okulu size şöyle bir göstereyim. Evet. Burası bizim okulumuz. Yani benim eski okulum. <laughs> Maske takıyorum çünkü okulda maskesiz dolaşmak tabii ki de yasak. Şimdi okulun bir ön tarafına gideceğim. Kısa bir işimiz varmış. Oh, onu bir konuşacağız. Ben şimdi kendimden bir çevireyim kamerayı da siz etrafı bir görün.
5.
Kapı kapanıyor.
Şu anda bu bilgisayarı 5. kata götürüyorum. Çünkü şey yapacağım. Bu bilgisayarla çalışacağım. Format atılması gerekiyor. Bunu 5. kata bir çıkartalım. Ondan sonra diğer işlerimize devam edeceğiz ve we accept, burslar, kontenjanlar vesaire ile ilgili tüm soruları da yanıtlayacağım inşallah.
5. kat.
5. kat.
Kapı
Her yerde elçi var. Şimdi ofise tekrar geri dönüyorum. Çünkü orada da halletmem gereken, cevaplamam gereken sorular var. Instagram hesabında üniversitenin. Aynı zamanda da asıl çalıştığımız yer arka ofis, o yüzden.
Şimdi sizlerle neyden bahsedeceğiz? İki tane şey anlatmak istiyorum size. Birincisi İstanbul Kültür Üniversitesi ön lisans programları, sadece ön lisans programları için ilk tercih indirimi %30'a çekildi. Yani yükseltildi. Ama yine lisans programları için %15 ilk tercih indirimi olarak devam etmekte. İlk tercih indiriminden de yararlanabilmek için ilk tercihlerinizi İstanbul Kültür Üniversitesi'ne araya farklı bir üniversite sokmadan ön lisans bölümlerinden bir tanesini eğer %30'dan yararlanmak istiyorsanız yazdığınızda size %30 ilk tercih indirimi sağlanacaktır. İkinci bahsetmek istediğim şey We Accept bursu. We Accept bursu bir kabul programı, üniversiteye kabul programı gibi düşünebilirsiniz. Zaten tüm linkleri aşağıya ekleyeceğim. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. aday.ikü.edu.tr hesabından. Aynı zamanda We Accept ikü yazarak da Google'a onu yazarak da ulaşabilirsiniz tüm bilgilere. Onun dışında We Accept nedir? We Accept bir kabul programıdır. ÖSYM bursunuzla aynı özellikleri taşıyor. 7 yıl boyunca kesintisiz ve %15 ya da %30 ilk tercih indiriminizle birleştirebilirsiniz. Ama şöyle bir şey yapamazsınız. Ben We Accept'ten de %50 indirim aldım. Bir de ÖSYM'den puanıma baktığımda %50 kültüre yerleşebiliyordum. %100 yapabilir miyim? Hayır, yapamazsınız. Öyle bir şey yok. Tabii ki de. Nasıl yurt dışındaki üniversiteler kabul programı gibi şeyler yapıyorlarsa We Accept'te öyle düşünebilirsiniz. Size en önemli söylemek istediğim şeyler bunlardı. Önemli vermem gereken, bilmeniz gereken tercih dönemi için güncel bilgiler olursa videonun ilerleyen kısımlarında paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi siz bir sonraki sahneyi izleyin. Ben işime devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere eve yeni geldim. Maskemin çenemin altında olmasından da anlarsınız zaten. Gel, gel. Şu kapıyı da açalım. Önce kapıyı açalım. Hava girsin azıcık, değil mi? Hı. Magnum gel. Bak bu senin. Gel. Susi bu senin. Suyumuzu da yenileyelim. Evet. Kedili hayat böyle oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, İstanbul Kültür Üniversitesi'nin aday.ikü.edu.tr diye bir sitesi var. Çok böyle yaptım değil mi? Tamam. Elimi kontrol altına alıyorum. Ön lisans programları tercihinde %30 indirim, yani 2 yıllıklarda %30 ilk tercih indirimi olduğunu söylemiştim. Lisanslarda bu yok. Lisanslarda %15, ön lisanslarda yani 2 yıllıklarda %30 ilk tercih indirimi İstanbul Kültür Üniversitesi'nde. Ayrıca Türkiye'de ilk diye biliyorum. Ama yanılıyor da olabilirim. Lütfen aşağıda beni linçlemeyin. We Accept kabul modeli. We Accept bir kabul modeli. Yani eğer bir puanla burs alamıyorsanız Yeteneklerinizle ön plana çıkabileceğiniz bir burs. Dediğim gibi hepsinin aşağı linkini bırakacağım. Onun dışında Kültür Üniversitesi'nin sanal turunu yapabilirsiniz. Diyelim ki İstanbul'da değilsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bunun için aday sitesine girip dijital randevu alabilirsiniz. Uzmanlarla, hocalarla tanıtım günlerinde görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Dijital tercih robotlarına, tercih rehberine gidebilirsiniz. Aynı zamanda kampüsleri sanal tur ile ziyaret de edebilirsiniz. Bence bu çok büyük bir şans. Çünkü gideceğiniz üniversitenin kampüsünü, hocalarını kesinlikle görmeniz ve konuşmanız gerekiyor. Bundan dolayı aday sitesini mutlaka ziyaret edin derim. Ayrıca WhatsApp'tan da ulaşabiliyorsunuz. Form bırakabilip, form bıraktıktan sonra onlar size geri dönüş yapıyorlar. Bunu da yapabiliyorsunuz. Zaten aday sitesinde lisans programları, ön lisans, burs, kontenjan ve ücretlerin hepsini bulabiliyorsunuz. Tek sayfa biçiminde zaten mevcut. Anlaşmalı kurum indirimleri de var birçok liseyle. Zaten benim bıraktığım, aşağıda bıraktığım internet sitesine tıkladığınızda tüm bilgileri açıkça orada göreceksiniz. Ondan dolayı benim daha fazla lafı uzatmama gerek yok. Üniversitede bir günüm böyle geçiyordu. Bengisu sen şu anda okuyor musun diye soracak olursanız şu anda mezunum. Okulda tercih günlerinde okulda bulunuyorum diyebilirim. Size bu bilgiyi de vermiş olayım. Bu bilgiyi <laughs> ne yapacaksınız şu an yapabilirsiniz. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Aşağıda da eğer bana sormak istediğiniz konular varsa Instagram üzerinden, mail üzerinden, bu videonun altındaki ya da başka videoların altındaki yorumlar üzerinden bana yazabilirsiniz. Bengisu şu bölüm nasıldır? Bu bölüm nasıldır? Çocuk gelişimi mi? Okul öncesi mi? 2 yıllık mı? 4 yıllık mı? DGS nasıldır? Vesaire gibi soruların hepsini yanıtlıyorum. O yüzden hepinizi kocaman öpüyorum. Ben şimdi bu videoyu montajlamaya gidiyorum.